Merhabalar. Pek çok kişinin duyduğu ama ne olduğunu tam anlayamadığı ya da aklına takılan bilişsel davranışçı terapi ile ilgili kavramlara açıklık kazandırmayı amaçladım ve bu konuşma serisinde bilişsel davranışçı terapinin temel kavramlarını sırayla üstünden giderek tanıtmaya çalışacağım. Bugün ilk olarak bilişsel davranışçı terapi nedir? Bununla başlamak istiyorum. Konunun temeli bu çünkü. Bilişsel davranışçı terapi dendiğinde çok farklı farklı şeyler anlaşılabiliyor ama en özet şekliyle şunu söyleyebiliriz. İnsanların psikolojik sorunlarında çok çeşitli etkenler rol oynar. Kişinin yaşadığı çevre, bu çevre içinde olan biten olaylar, tartışmalar, ayrılıklar, ekonomik sorunlar, genel sıkıntılar, bunlar insanın psikolojisini etkileyen en önemli etkenlerden bir tanesi. Bu çevremizde olup biten etkenler, yaşadığımız olaylar bizler tarafından algılanır ve bunlar üzerine bazılarının üzerine düşünürüz, bazılarının üzerine fazla fazla düşünürüz ve herkes bu düşünme ve algılama aşamasında birbirinden farklılıklar gösterir. Bazı algılar ve bazı düşünceler sıkıntılarımızı arttırırken bazıları azaltıcı yönde etki gösterebilir. Bizim algı ve düşüncelerimiz de duygusal tepkilerimizle ilişkilidir. Örneğin bir şeyleri geriye dönmeyecek şekilde kaybettiğimizi düşündüğümüzde ya da algıladığımızda bu bizde bir keder, üzüntü oluşturur. Yine benzer şekilde eğer biz kendimizi tehdit ya da tehlike altında algılıyorsak bu kaygı ile ilişkili bir bilişsel değerlendirme, düşünsel değerlendirme olur. Bu arada duygularımız da geriye doğru bizim algı ve düşüncelerimizi etkiler. Yani iki yönlüdür. Eğer üzüntülüysek üzülecek şeyleri daha çok fark ederiz, daha çok üzülürüz, daha çok düşünürüz. Korkuluysak korkulacak şeyleri. Duygularımızsa öncelikle bizim bedensel tepkilerimizle ilişkilidir. Her duyguya uygun olarak bedenimizin çalışma şekli değişir, tepki verme şekli değişir. Örneğin üzüntülüysek daha halsiz, yorgun oluruz, kaygılıysak kaslarımız kasılır, vücudumuz daha hızlı çalışır. Bu arada yine vücudumuzun çalışması da bizim duygusal tepkilerimizi etkiler. Son olarak bedenimiz aracılığıyla gerçekleştirdiğimiz davranış ve konuşmalarımız vardır. Davranış ve konuşmalarımız da yine bizim bedensel tepkilerimizi, duygularımızı ve düşüncelerimizi etkiler. Aynı zamanda davranışlarımız ve konuşmalarımız da içinde bulunduğumuz ortamı, insanları, çevreyi ve olan olayları etkiler. İşte bu beş etken, bilişsel davranışçı terapi şunu öne sürer. İnsanın psikolojik tepkilerinde hem sorun olan hem olmayan bu 5 etken rol oynar. Bilişsel davranışçı terapi bazen bu 5 etkenin birlikte çalışarak psikolojik sorunlara yol açacak şekilde işlediğini öne sürer ve çözümü de şurada görür. Bu 5 etkenden özellikle algı, bilişler ve duygu ve davranış, düşünce ve davranışlarımıza odaklanarak bizim bu sorun olan psikolojik tepkilerimizi azaltmaya çalışır. Bunu azaltırken de temel mantık şudur. Düşünce alanında, yani biliş alanında işte kişinin nasıl olur da daha gerçekçi, daha duruma uygun ve daha yararlı şekilde düşünebilir. Yine duygularını anlayarak ve onları kullanarak kendini nasıl geliştirebilir? Bu iki alana odaklanır öncelikle. Son olarak da davranış alanında bilişsel davranışçı terapinin yapmaya çalıştığı değişiklik, kişi nasıl bir hayat yaşamak ve nasıl bir insan olmak istiyorsa buna uygun nasıl davranıp nasıl konuşabilir, bunu geliştirmeye çalışır. Bu anlamda da aslında kişinin nasıl bir insan olmak ve nasıl bir hayat yaşamak istediği konusunda da duygularını kullanması çok önemlidir. Duyguları yine bilişsel davranışçı terapi bizim nasıl bir insan olmak ve nasıl bir hayat yaşamak istediğimiz konusunda bize yol gösteren bir tür işaret sistemi olarak görür ve değerlendirir. Sonuçta çözüm nereden gelir? Eğer kişi nasıl bir insan olmak istiyor ve nasıl bir hayat yaşamak istiyorsa buna uygun davranır ve yaşarsa, umulur ki o onun hayatını, yaşadıklarını, başına gelen olayları iyi yönde, istediği yönde etkiler. Yine bizim düşüncelerimiz gerçekçi, uygun ve yararlı olursa, duygularımızı tanır ve anlarsak, o zaman da bu bizim hem duygularımızı hem davranışlarımızı istediğimiz yönde etkiler ve toplamda da hem sorunlarımız azalır ve hem de hayatımız iyi yönde gelişir diye bir kabulü var bilişsel davranış terapinin. Peki özgün yanı ne? Çünkü bütün psikoterapiler aslında bir yerde algı, biliş, davranış ve duyguları değiştirmeye çalışır. Bilişsel davranış terapinin bu anlamda ayırt edici yönü, insanın düşüncelerinin değişmesi için, davranışlarının değişmesi için çeşitli yöntemler, çeşitli olanaklar söz konusu olabilir. Bilişsel davranışçı terapi bu anlamda kişinin düşünce ve davranışlarını ve duygularını değiştirmek için psikoloji bilimini esas alan terapi türüdür. İşte psikoloji bilimi dediğimizde duygu, düşünce, davranış bilimi diye düşünebiliriz. Biz bu bilimin verilerini alarak düşünce, davranış ve duygu alanında değişiklikler yapmaya çalışıyoruz. Bu da bilişsel davranış terapinin ayırt edici yönü. Yani daha çok müdahalelerimizi psikoloji bilimine, onun verilerine dayandırarak gerçekleştirmeye çalışmak.
Kısaca toparlarsak bilişsel davranışçı terapi psikolojik sorunların çözümü için öncelikle biliş yani düşünceler, duygular ve davranış alanında değişimi hedefler ve bu değişimi yaparken de psikoloji biliminin verilerini kullanır. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım bilişsel davranışçı terapi ile ilgili bu bilgiler sizin için aydınlatıcı olmuştur.